Değerli GAPGündemi izleyicileri, programımızın konuğu Şanlıurfa Fen Lisesi Fizik Öğretmeni Aziz Ekren hocamız. Hocam programımıza hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. İsmim Aziz Ekren. 11 Eylül 1973 Şanlıurfa doğumluyum. İlk orta lise öğrenimimi Şanlıurfa'da tamamladım. 19 Mayıs Üniversitesi Eğitim Fakültesi Fizik Öğretmenliğinden mezun oldum. Yüksek lisansımı Sütçü İmam Üniversitesi'nde eğitim bilimlerinde tamamladım. Evliyim. İki çocuk babasıyım. İki kız çocuğum var.
Kaç yıldır Şanlıurfa Fen Lisesi'nde öğretmen olarak görev yapıyorsunuz?
8 yıldır Şanlıurfa Fen Lisesi'nde görev yapıyorum.
Hı? Hı. Kıymetli hocam, öğrencilere yönelik TÜBİTAK projeleri danışmanlık hikayeniz ne zaman başladı?
Yaklaşık olarak 2010 yıllarında başladı. O zaman Kahramanmaraş'ta görev yapıyordum. Kahramanmaraş'ta öğrencilerimiz sınıfta tarhana yiyorlardı. Yedikleri bu tarhanaları bana ikram ediyorlardı. Tarhanaların dişlerine nasıl bir etkisi olduğunu hep merak ettim. Onlara bu soruyu sordum. Dedim ki yani bu tarhana dişlerinizde bir problem yapıyor mu, yapmıyor mu? Böyle başladı. Ondan sonra bu projenin devamı geldi. Ve o proje 2011 yılında TÜBİTAK'ta finallere kadar devam etti.
Şimdiye kadar kaç tane TÜBİTAK projesine danışmanlık yaptınız?
Yaklaşık olarak 70 tane TÜBİTAK projesine danışmanlık yaptım. Bunların birçoğu TÜBİTAK'ta sergilere davet edildi.
Bölge finaline kalan ya da Türkiye finaline kalan sizin unutamadığınız projeler hangileriydi?
İlk yapmış olduğumuz tarhanamız, değerimiz mi, kaybımız mı olan proje Kahramanmaraş'ta Adana bölge finallerine geçti. Adana bölge finallerinde birinci olduktan sonra Türkiye finallerine kalmıştı. O benim için ilk projemdi ve değerliydi.
Şanlıurfa Fen Lisesi'nde kaç tane proje yaptınız?
Şanlıurfa Fen Lisesi'nde yaklaşık olarak 65'in üzerinde proje yaptım.
Bu projelerden işte bölge finaline kalan, Türkiye finaline kalanlar hangileriydi?
Türkiye finallerine değil de bölge finallerine kalan projelerim oldu.
Hı hı.
En son 2021 yılında olan bir projemiz vardı. Akıllı ilaç kutusu ile ilgili olan bir projeydi. Ondan önceki yıllarda Fresnel lens ile elektrik elde edilmesi, ondan önceki yıllarda elektromanyetik vinç ve tatildeyim yanımdaki 3 şey olan projelerdi.
Hı hı.
Sonra bu projelerin devamı geldi.
Evet.
Tatildeyim yanımdaki 4 şey gibi.
Hı, gibi. Değerli hocam, bu yıl 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde Şanlıurfa'yı temsilen 81 ilden seçilen hocalarımızla beraber, öğretmenlerimizle beraber Şanlıurfa'yı temsilen Ankara'ya gittiniz. Bu konudaki duygu düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Şöyle söyleyebilirim, gerçekten kelimeler kifayetsiz oluyor. Çok özeldi. Cumhurbaşkanımız, Büyük Millet Meclisi Başkanımız, Bakanımız, Milli Eğitim Bakanımız bizleri misafir etti, onur etti. 2 gün Ankara'da, 2 günde İstanbul'da misafir ettiler. Çok mutlu olduk. Yani ben öğretmenlik hayatımda yaşadığım çok özel bir anı olarak her zaman kalacak.
Peki kıymetli hocam, bu başarılarınızla gençler için, öğrenciler için bir rol modelsiniz.
Teşekkür ederim.
Bu konudaki duygu düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Ben öğrencilerime hayallerinin peşinden gitmesini istiyorum. Hiçbir zaman vazgeçmelerini istemiyorum. Şu anda öğrencilerim üniversiteye hazırlık yapıyorlar. Geçen yılki takımımdan olan öğrencilerimin birçoğu bu yıl 12. sınıfta. Onlardan bazıları tıp fakültesine mi gitsem, acaba mühendisliğe mi gitsem bu arada kalmışlardı. Fakat şu anda bilinçli olarak gerçekten hangi mesleği seçeceklerini çok iyi biliyorlar. Yazılım mühendisi olmak istiyorlar, makine mühendisi olmak istiyorlar, elektrik elektronik mühendisi olmak istiyorlar, bilgisayar mühendisi olmak istiyorlar. Ve bunlar benim için vazgeçilmez bir duygu. Çünkü öğrencilerin yüreklerine dokunduğumu hissediyorum. Onların kendilerini gerçekleştirmelerinde yanında olduğum için çok mutlu oldum.
Peki hocam, en son çok ses getiren Şanlıurfa Fen Lisesi Helyak Roket Takımı. Bu proje nasıl gelişti, nasıl oluştu? Sizi teknofest finaline götüren bu öyküyü bizimle paylaşır mısınız?
Elbette paylaşırım. 2021 yılında Helyak Roket Takımı Sezai Uygun mentörlüğünde başladı. Aynı yıl teknofest yarışmaları için çalışmalar gönderildi. Fakat o yıl bir sonuç elde edilemedi. Ondan sonraki yıl öğrencilerimiz bu geçmemesine rağmen bu raporda tecrübe elde ettiler. 2022 yılında tekrardan bir araya geldik ve Türkiye finallerine kadar devam ettik.
Bu finale giden yolda kimlerden destek gördünüz? Yaşadığınız sıkıntılar neydi? Bizimle paylaşır mısınız?
Elbette. Çok güzel bir çalışmaydı. Bir tatlı telaş diyebiliriz aslında buna. Her rapor sonucunda bizler çok mutlu oluyorduk öğrencilerle beraber. Bizler için çok özel duygulardı. Yapılan çalışmaların arkasından gelen diğer çalışmalar bizleri çok mutlu ediyordu. Yalnız roket diğer projelerden farklı olarak çok emek, çok zahmetli olan projelerdi. Çünkü roketi yapıp da deneme şansınız asla yok. O yüzden o roketi sadece sizi davet ettiklerinde atış alanında Eğer uçmasını sağlarsanız ya da size verilen diğer görevleri yerine getirirseniz ancak sonuca varabiliyorsunuz.
Bir tek orada test etme imkanınız var. Doğru mu?
Ancak bir tek orada test etme şansımız var. Bu yüzden de bizim için özel bir çalışmaydı. Öğrencilerimden aynen şu ifadeyi söylüyordu öğrencim. Diyordu ki kelimeler kifayetsiz geliyor. Gerçekten bizim için öyle özel anılar oldu. Özellikle raporlardan bize gelen sonuçlar olumluydu. Yüksek puanlar vardı. Fakat roketi oluşturup oraya davet edildiğimizde bizler de oraya kadar gideceğimizi hayal etmiyorduk. Ama bu bir hayaldi ve gerçekleşti. Montaj alanı bizim için çok özel anlara sahipti.
Neredeydi montaj alanı?
Montaj alanı uçuş alanıyla uçuşla beraber Aksaray'daydı. Montaj alanına 6 tane öğrenci istemişlerdi. Bizler 7 öğrenciyle katılmıştık. Ancak 6 tanesini götürebiliyorduk. Aralarından Kadir öğrencim fedakarlık yaptı. Dedi ki ben bir dahaki yıl bu işin içerisinde olayım. O fedakarlık yaparak diğer arkadaşlarını gönderdi. Bizler montaj alanına geçtik. Montaj alanındayken aynı anda birçok roket çalışması vardı. Montajlanıyordu. Çünkü roketi yapmak sadece buradan hazır olarak götürmüyorsunuz. Orada montaj yapıyorsunuz ve karşınızda da birçok hakem heyeti var. Ve o hakemler de her biri başka başka noktalardan sorumlu. Mekanikten sorumlu, aviyonikten sorumlu olan hakemler var ve bunlar sizlere belirli zaman aralıklarında görevler veriyorlar.
Hı hı.
Bu görevlerin neticesinde oluyor.
Evet. Peki hocam, şimdi o uçuş alanına gelmeden önce zannedersem roketi burada tornacı bir ustamızla yaptınız.
Evet, evet,
Doğru mu? İşte diğer elektronik aksamları Urfa'da yaptınız.
evet.
Yani bu roket Urfa'da bir ilk. Biz roket yapıyoruz dediğiniz zaman tornacı ustasının, elektronikçi ustasının tepkileri ne oldu? Ve size nasıl yardımcı oldular?
Öncelikle onlar da ilk başta inanamadılar. Ama ondan sonra onlar da bu işin içerisinde olmaya başlayınca çok mutlu oldular. Özellikle sanayideki ustalarımız, Telektorna çok bize destek oldu. Bunun yanı sıra elektronik malzemelerin olduğu parçalar da vardı. Fakat bu elektronik parçalar bazıları Türkiye'nin dışından geliyordu. Biz onları beklemek zorunda kalıyorduk.
Hı hı.
Bunlar bizim için bir süreç oluyordu. Acaba yetişecek mi, yetişmeyecek mi, roketi düzenleyebilir miyiz?
Hı hı.
Bunun telaşındaydık. Ama sanayideki ustalar gerçekten ustalardı. Biz gövdenin büyük bir bölümünü, özellikle torna bölümünü burada yaptık. Ama gövdeyi Denizli'den Hazar Roket takımı vardı. Onların desteğini alarak burada yaptık.
Hı hı.
İnşallah bundan sonraki zamanlarda da kendimiz burada gövdeyi de üretmek istiyoruz.
Kıymetli hocam, bu dönemde işte İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Valiliğimiz, Büyükşehir Belediyesi gibi kurumlardan destek aldınız mı?
Evet, bütün kurumlardan destek aldık.
Evet.
Özellikle Büyükşehir Belediyesi'nden Ve Mezopotamya Living'den, aynı anda Haliliye Belediyesi'nden destek aldık.
Hı hı.
Haliliye Belediyesi özellikle bu yaptığımız çalışmaların büyük bir kısmını karşıladı. Havelsan şirketi de özellikle Mehmet Akif Nacar roketimizi tam gövdesini, her şeyini bitirdikten sonra roketin burada çalışmalarını gördü ve kendisi de bize destek oldu.
Sizden önce Urfa'da böyle bir çalışma yapılmış mıydı? Yoksa ilkti değil mi?
Evet efendim. Aslında burada lise takımları arasında daha önce bu Teknofest'te roket için gönderiliyordu bu çalışmalar.
Hı hı.
Fakat gerek montaj alanına kadar, gerekse uçuş alanına kadar bizimki bir ilkti.
Şimdi Tuzla'daki atış alanına gelelim. Oraya gelene kadar kaç kişinin içerisinden seçildi sizin projeniz?
Yaklaşık olarak 1000 tane roket takımının olduğunu biliyoruz. Fakat her rapor gönderildikten sonra 1000 taneden 300'e, 180'e ve en son 30'a kadar kaldığımızı biliyoruz. Atış alanına gittiğimizde yaklaşık olarak 30 tane roket takımı vardı orada. Bunların birçoğu da üniversite takımıydı. Lise takımı da vardı.
Evet.
Roketinizi oraya götürmenize rağmen, bir yıllık emeğinizi götürmenize rağmen montaj alanındayken eğer o roketi bir araya getiremezseniz ne yazık ki montaj alanında elenmiş oluyordunuz.
Ve siz bunu başardınız. Atış yapan kaç tane ekip vardı?
Yaklaşık olarak 20'ye yakın ekip atış alanında atış yaptı, roketinde atış yaptı. Bunların 10 tane yakını paraşütünü açtı. Biz yalnız paraşüt açamadık.
Sizin roket ilk fırlatıldığında neler hissettiniz? Siz, öğrencileriniz
Gerçekten bizim için çok özel bir şeydi. Montaj alanının olduğu yerdeyken öğrencilerimiz buraya kadar geldiğimize inanmıyordu. Ben de gerçekten inanmıyordum. Ve elimdeki şu pulu göstermek istiyorum. Bu elimdeki pul bizim için çok değerliydi.
neler?
Çünkü montaj alanına gittiğimizde roketimiz bitmişti. Rampaya roketimizi yerleştirdik. Roket rampaya çıktığında dümdüz bir çizgi halinde olması gerekiyordu. Fakat roket sola doğru yatmış durumdaydı. Hakem heyeti geldi ve roketimizi tekrar indirmemizi istedi. Çünkü bu şekilde uçuş olmayacak dedi. Roketimizi indirdik, tekrardan baktık. Düşünüyorduk, birbirimize bakıyorduk. Acaba nasıl yaparız da bu işin içerisinden en güzel şekilde roketimizi tekrardan rampaya çıkarırız diye. Hakemlerden biri geldi ve bize şu bilgiyi verdi. Vidayı daha sıkı bir şekilde sıkmamızı istediler. Bunun için de bir pul önerdiler. Elimdeki pul oydu.
Evet, öğrencimiz Tarık sadece o yaklaşabiliyordu rokete. Çünkü roketin içerisinde hem yakıtı yerleşmiş durumdaydı, motoru yerleşmiş durumdaydı. O yüzden roketin önünden ve arkasından kimsenin durmaması gerekiyordu. Sadece o öğrencimiz o vidayı sıkabilme şansına sahipti. Çünkü danışman hocalar kesinlikle rokete yaklaşmıyorlar. Sadece gösteriyorlar, fikirlerini söylüyorlar. Öğrencimiz bu pulu aldı ve yerleştirdi. Ondan sonra rampaya çıkan bizim roket dümdüz bir şekilde olmuştu.
Hı hı.
Biz atış yapmadan o düzlüğü görünce çok mutlu olduk.
Hocam sizin bu başarı hikayesi ve ekibinizin bu başarı hikayesi Urfa'daki öğrenciler, gençler arasında nasıl karşılandı, nasıl bir etki yarattı?
Çok özel karşılandı. Çünkü bizim hayallerimiz gerçek olmuştu. Bir eğitimcinin dediği gibi şöyle söylemişti. Allah sadece iki tane varlığa hayal kurma fırsatı vermiş. Bunlardan bir tanesi insan, diğeri de tırtıl. Tırtıl eğer hayalini gerçekleştirebilirse kelebek olabiliyor, uçabiliyor. Yani hayalini gerçekleştirdiği an bunu başarabiliyor.
Hı hı.
Bizler de o mutluluğu bu şekilde yaşadık. Bizim için çok değerliydi.
Hocam bizim sorduklarımız bunlar. Sormayı unuttuğumuz, sizin eklemek istedikleriniz nelerdir?
Öncelikle bize bu gerek roket çalışmasında, gerekse benim yapmış olduğum İHA çalışmalarında ve TÜBİTAK çalışmalarında bana destek olan tüm arkadaşlarıma, dostlarıma ve Sayın Valimize, Belediye Başkanımıza, Haliliye Belediyesi'ne, Mehmet Vural Bey'e, Mehmet Açanal Bey'e, Mehmet Yıldız'a, elektrik elektronik mühendisi olan bu arkadaşımıza ve sanayideki ustalarımıza, aynı zamanda da okul müdürüm Rıza Yıldız Bakan'a çok teşekkür ederim.
Biz de katılımınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Sağ olun hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.